Mehterbaşı!
Bu mübarek ayda özellikle tarihimize, ecdadımıza sahip çıkmak bakımından ve genç kuşakla buluşturmak bakımından Tokat Belediyesi bir ilke imza attı ve Tokat Mehter takımını kurdu. Bir seneden beri de çalışıyor arkadaşlar. Çok profesyonel bir takım haline geldiler. Ekip arkadaşlarımız çok özveriyle çalıştılar ve Ramazan'a yetişti. Sadece Ramazan'ın ilk günü değil, belli başlı günlerde de özellikle bizim etkinlik alanlarımızda, Tokat'ın belli başlı lokasyonlarında gösteriler yapacaklar. Altını da özellikle çiziyorum ve vurguluyorum. Mehter takımımız sadece Tokat'a hizmet etmeyecek. Tokat'a aslında bir elçilik görevi de üstlenecekler. Birçok ilde, birçok başka coğrafyada gösteri yapacaklar. Sulu Sokak bölgesi dediğimiz ve tarihi kalemizin hemen aksının bulunduğu bu kıymetli yerde yapmış oldukları gösteriyle Tokat tabii ilklerin şehri, ilk de bir mehter takımına yakıştı. Çoğu arkadaşlarımız zaten Tokat Belediyesi bando takımındaydı. Enstrüman noktasında sıkıntı yaşamıyoruz. Hepsi donanımlı teknik arkadaşlar. Tamamıyla belediye personelinden oluşuyor.